Sağ olun. Sizler nasılsınız, iyi misiniz?
Dükkan güzelmiş.
İyidir efendim. Daha önceki yerimiz biraz kötüydü ama 2 senedir iyi bir yere geldik.
Kötüydü, evet. İyi Esnafımızı ziyaret edelim. Hem de küçük bir hediyemiz olacak inşallah. İmam Şafii'nin İlmihal kitabı ve Kur'an-ı Kerim. İnşallah okursunuz. Okurken de bize dua edersiniz. Hadi Allah sizlerden razı olsun. Okumazsınız, dua edersiniz. İki tane güzel bir eser hediye ediyoruz. Bir Kur'an-ı Kerim diye. Bayramımız mübarek olsun. Kandiliniz mübarek olsun inşallah.
Ama hayırdır kaymakam Bey, siz de bana Abdullah gelsin hayırdır.
Sağ olun.
Bu kadar hoca.
Viladeta Peygamber ya aleyhisselam.
Aha.
Şafii ilmihalimiz, tamam mı? Hem bunu
Şeriat İmam Şafii.
Çok güzeldir.
Şeriat İmam Şafii, bu da Kur'an-ı Kerim'imiz.
Allah kabul etsin.
İnşallah bunları da okursunuz.
Allah kabul etsin kaymakam.
Okurken de bize dua edersiniz inşallah.
İnşallah. İnşallah kaymakam.
Tamam mı? Mübarek olsun.
Sizden mübarek olsun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkürler, Allah razı olsun.
Bayramınız mübarek olsun.
Teşekkür ediyorum, hoş geldiniz.
Bir Şafii İlmihali hediyemiz olacak inşallah.
Mübarek. Teşekkür ediyorum.
Bir de Kur'an-ı Kerim hediyemiz var.
Çok çok teşekkür ediyorum.
İnşallah okursunuz.
Sağ olun.
Okurken de bize dua edersiniz.
Allah razı olsun. Çay söyleyelim, çayını içelim.
Zamanımız biraz dar. Kandiliniz mübarek olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Hürmetine de bize dua edersiniz inşallah. Görüşmek üzere inşallah.